Bir kağıt vermişler, git bunu ezberle gel, halledeceğiz biz demişler. Bir adet tır olduğundan bahsediyor. O bir adet tırdan dolayı da hani sürüş problemi yaşıyoruz diyor. Okuldaki kişi sayısından dolayı.
Tam eğitim almanız lazım arkadaşlar. Bu ciddi bir iş. Bizim inspection kağıdımız bu.
Şimdi
3 sayfa, 2 sayfada biz bunu tamamlıyoruz. Öğrenmesi daha kolay. Büyük sürpriz geliyor. Sınavı ben yapacağım. Bizde sadece bir park var. Bir platform var. Benim öğrencilerim 2 dakikada bitiriyor. 3 dakikada bitiriyor. Ya bu kadar kolay bir park olabilir mi? Resmen düz git diyor sana. Tırı bilmeyen adam bile düz gidip önü koyabilir yani kutunun içine. Evet. Yani bu parktan birinin kalması çok düşük ihtimal. Çok yakında. Kendi sınav yerimiz. Kendi biletimizi kendimiz keseriz biz. Burayı açıyoruz. TruckTrailerPro CDL Test Site. Evet arkadaşlar, Türkçe tır sınavı. Yanımızda değerli inspection hocamız Rıdvan kardeşimiz. Bu konuda tecrübeli, hocalar arasında bu işi en hızlı, en kolay halleden arkadaşımız bu.
Saygılar.
Bir sayfayla, iki sayfayla inspection'ı çözdürüyor. Hiç bilmem İngilizcenin hello'sunu bilmem diyen adamı 3 günde hazır ediyor bu adam. Ekibinde de 3 arkadaşımız daha var. Yenileri de katılıyor. Türkçe şekilde bugün daha iyi anlamanız için inspection'ı yapacağız. Hiç tırdan anlamayan arkadaşlar için de tırın parçası nedir? İşte ne anlatıyoruz o an içeride dışarıda onları göreceğiz. Sınava girecek arkadaşlar da daha iyi anlayacaklar. Tabii bu sınav gene İngilizce olacak ama Ohio'da şöyle bir şey var. İngilizce bilmek zorunda değilsiniz. Size kesinlikle soru sorulmuyor. O birinci avantaj. İkinci avantaj da birçok eyalette 91 puan üzerinden 67 puan almak gerekiyor. Ohio'da 32 puan üzerinden 22. Yani 22 parçayı doğru söylediğinizde bunu geçiyorsunuz. Ohio pilot eyalet şu anda. O yüzden deneniyor. En kolay inspection olan eyaletlerden biri. Yanımızda da öğrencimiz Tahir Buğra Yıldırım var.
Merhaba herkese.
Kendisi bizim okulumuzu tercih etti.
Evet.
Burada Türkçe hocamız olduğu için.
Aynen. New York'tan geldim. Can için geldim. Türkçe eğitmenler olduğu için geldim. En azından şu ana kadar bir haftaya yakın oldu geleli. Sorduğum bütün sorulara cevap alabiliyorum. Rahatlıkla çalışabiliyorum. İngilizce'de takıldığım yerlerde sağ olsun Rıdvan yardımcı oluyor. Diğer hocalar yardımcı oluyor. Sen teşekkür ederim her şey için. Her anlamda. Evdir, okuldur, her anlamda yardımcı oluyorsun. Bakalım şansımızı deneyelim.
Hazırsın. Başka yerleri de deneyen arkadaşların olmuş.
Oldu. Yani çok arkadaşımız oldu.
Buraya da geldiler daha sonra. Pişman olup.
Buraya gelen de oldu. Şimdi ben Ohio'ya gelirken bir arkadaşım, isim vermeyelim hani okullarla alakalı, başka bir eyalette ama bize yakın bir eyalette. Ehliyet sınavına girecekti. Çocuk direksiyonu yok. İngilizcesi var. Bir kağıt vermişler. Git bunu ezberle gel, halledeceğiz biz demişler. Normalde geçen ayın 30'unda alacaktı. Bu ayın 10'una geldik, hala ehliyetini alamadı. Hala direksiyon sınavına giremedi. Çünkü bir adet tır olduğundan bahsediyor. O bir adet tırdan dolayı da hani sürüş problemi yaşıyoruz diyor. Okuldaki kişi sayısından dolayı. Bunu başka bir eyalete gidip de uzak bir eyalette yapan arkadaşım da oldu. O da aynı şeylerden müzdarip. Gelmek istediler ama şimdi sonuç itibariyle gelirken hani bir para ödüyoruz malum. O parayı ödedikleri için çıkıp gelemiyorlar da. Ben hiç kendimi riske atmadım. Seninle de daha önceden olan diyaloglarımızdan hani abi kardeşliğimizden dolayı dedim hiç gerek yok. Kardeşimin okuluna giderim, rahat ederim, başım ağrımaz diye. Ben buraya geldim.
Teşekkür ederiz.
Gayet de iyiyim. Bir problem yok şimdilik.
Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi geçen videoda bahsettim. Green Card'lı ve vatandaş arkadaşlar için bedava eğitim yolu açıldı. Green Card'lı ve vatandaş. Çünkü okulumuz onay aldı. Bize ulaşıp öğrenme şansınız var. Numaramız belli. Arayıp öğrenebilirsiniz nasıl oluyor. Bedavadan hiç 1 dolar bile vermeden ehliyeti 3 haftada alabilir. Green Card'ı ve vatandaşlığı olan arkadaşlar. Onun dışında diğer arkadaşlarımız hiç üzülmesin. Can kardeşimiz bizleri unuttu demesin. Onlar için de büyük indirimimiz devam ediyor ve taksit imkanımız her zaman var. Yani kişinin durumuna göre, geldiği ülkeye göre farklı farklı programlar ekledik. Herkese yardımcı olacağız. Okulu biraz göstereyim. Bakın burada 6 tane tır aynı anda çalışıyor. Burada da var. Onun dışında bu tarafta yola çıkan tırlarım var. 2024 Volvo brand new. Bundan 4 tane tırımız var. Bütün öğrencilerimiz 10 saate kadar yol eğitimi alıyorlar. Manuel mi istiyorsunuz? Manuel tırımız. Hocalarımız birebir eğitim veriyor. Hiç sıkıntı yok. 2024. Şimdi başka yerlerde, gene isim vermiyorum, okullarda belki 10 dakika 20 dakika yol tecrübesi alıyor öğrenci. Bu da yola çıktığında büyük problemlere yol açıyor. Kaza yapıyor. Yani yasal değil bu bir kere zaten. O konuda ehliyetlerinin geri alınma şansı da yüksek. Daha önce oldu. O yüzden tam eğitim almanız lazım arkadaşlar. Bu ciddi bir iş. Bakın tırları sayarsam bu taraf, bu taraf, yeni tırlarımız geldi. Bu taraf. Benim her iki öğrencime bir tır düşüyor. Bizim inspection kağıdımız bu. 3 sayfa, 2 sayfada biz bunu tamamlıyoruz. Öğrenmesi daha kolay. Oo, işte efsane geldi Rıdvan kardeş.
Şimdi bunu biz yani İngilizce hani okunuşu gibi yazdık. Hiç İngilizce bilmeyen bir insan bunu aksanlı bir şekilde okuyabilir.
Evet, şimdi burada biz bir Türkçeleştirme yaptık. İngilizce sıfır olan adama bile nasıl öğretiriz onun planını yaptık. Şimdi İngilizcesi olan bir arkadaş burayı okuyacak. Bu normal hali.
Tractor ABS light, trailer lights on and off. Truck is neutral, brakes are set, start truck.
Şimdi İngilizcesi olmayan adam burayı okuyacak buradan.
Traktör ABS light, trailer light on and off. Truck is in neutral. Brakes are set. Start truck. I will build air pressure until I don't know.
Evet. Şimdi buradan oku.
AB is light on and off. Truck is in neutral. Brakes are set. Start truck. Build air pressure up until governor kicks off or speed around. İngilizce söyleyeceğiz tabi bunları burada mecburen.
Tabii 120, 140. Yani burada ne demek istiyoruz?
Aynen.
Bu kağıda bakın arkadaşlar.
100.
Bunu sanki Türkçe okuyor gibi okursanız Tamamen inspectorların istediği gibi ağızdan çıkacak. Yani bunun okunuşunu bu şekilde hazırladık özel şekilde ve bizim inspection'ımız kısa. İngilizce bilgisi gerektirmiyor. Şimdi Rıdvan hocamız bize Türkçe şekilde sınavı yapacak.
Anahtarımızı bir kere sağa çeviriyoruz. Tırımızın ve dorsemizin ışığı yandı söndü burada. Kamyonumuz boşta, frenlerimiz hazırdır ve arabamızı çalıştırıyoruz. Arabamın gitmesi için havaya ihtiyacımız var. Bunun için hava basıncımı 120 ve 140 arasına kadar yükselteceğim ve tükürük sesi duyacağım. Şimdi yükseltiyorum. 10 ve 15 devir arasında gaz vereceğim. 15'i geçmemem gerekiyor. Şu an hava basıncımız 140'ta attı. Bunun için şimdi fren kontrolüne geçiyoruz. Öncelikle tırımızın frenini kontrol edeceğim. Bunun için ayağımı frene basıyorum ve vitesimizi driver'a alıyorum. Ve bu dorsenin frenini itiyorum ileri. Birazcık gaz veriyorum. Evet, tırımız gitmiyor. Diyorum ki tırım freni tutuyor. Sağlamdır. Şimdi dorsenin frenini kontrol edeceğim için bunu çekiyorum. Bunu itiyorum bu sefer. Biraz gaz veriyorum. Evet, tırım gitmiyor. Dorse frenim tutuyor. Şimdi ayağımdaki servis frenini kontrol edeceğim. Bunun için ikisini de serbest bırakıyorum. Birazcık gidiyorum. 10 santim duruyorum ve diyorum ki tırım sola gitmiyor, sağa gitmiyor. Sonra tırımı boşa alıyorum ve ayağımı buradan çekiyorum. Tırım yuvarlanmıyor. Şimdi biraz havamız bittiği için tekrardan hava doldurmam gerekiyor. 120 ve 140 arasına kadar. Tekrar hava basıyorum. Devrimi yükseltip ve tükürük sesini duyacağım. Evet, attı. Hava basıncım 140'ta 60'tır. Şimdi anahtarımı bir kere sola çeviriyorum. Daha sonra sağa çeviriyorum. Şimdi hava kaybı testine geldim. Hocam, ayağımı frenin üzerinde basılı tutacağım. Bir dakika içerisinde 4 PSI düşmeyeceğim. Benim için zaman tutar mısın? Basılı tuttum.
2, 3, doldu.
Evet. Bir dakika içerisinde 4 PSI düşmedim. Şimdi düşük basınç alarmımın ötmesini sağlayacağım ve 55 PSI'ye kadar pompalayacağım freni. Evet, düşük basınç alarmlarım ötmeye başladı. 55 PSI civarında. Tırım ve dorsemin frenlerini attırmayı sağlayacağım. 20 ve 40 arasına kadar pompalayacağım. Evet. Dorsemin freni 25 PSI'da atmıştır. Tekrar pompalayıp traktör frenimi attırmaya çalışacağım. Evet, 20'de tırımın freni atmıştır. Şimdi anahtarımı bir kere sola çeviriyorum. Evet, şimdi aracımın içini tanıtmaya başlayacağım. Güvenlik ekipmanları, emniyet kemeri, kopuk değil, yıpranmamış, güvenli bir şekilde takılıyor. 3 tane üçgenim var, reflektör üçgenim. Yangın söndürücüm var bir tane. Güvenli bir şekilde monte edilmiştir. Sigorta devre frenim oradadır. Anahtarımı bir kere sağa çeviriyorum. Aynı şekilde tırım ve dorsemin ışıkları yandı söndü. Tırım boşta, frenlerim hazırlanmıştır ve çalıştırıyorum.
Şimdi buz sökücümü çalıştırıyorum. Bunu 3'e alıyorum. Üstlü altlı, kırmızı. Buz sökücüm çalışıyor. Isıtıcım çalışıyor. Şehir kornası çalışıyor. Burada havalı korna olması lazım. Onu çekiyoruz. O da çalışıyor. Buradan hemen sinyallerime geçtim. Sol sinyalim çalışıyor. Sağ sinyal çalışıyor. Dörtlüm çalışıyor. Kısa farım çalışıyor ve uzun farım çalışıyor. Şimdi cama geçtik. Buradan cam silecek sıvı düğmesine basıyorum. Cam silecek sıvısı çalışıyor. İyi. Şimdi cam silecek fırçası güvenli şekilde monte edilmiştir. Kırık yok, çatlak yok, cama yapışıktır. Camım güvenli şekilde monte edilmiştir. Kırık yok, çatlak yok, yasaklı bir sticker yoktur. Aynalarım güvenli şekilde monte edilmiştir. Kırık yok, çatlak yok, bana doğru ayarlanmıştır. Şimdi içerideki kabin içi tanıtımım bitmiştir. Hocam arkaya gidebilir misiniz? Arkadaki dorsemin ışıklarını kontrol eder misiniz iki tarafını? Hoca arkaya gitti. Son sinyal çalışıyor. Sağ sinyal, dörtlü, kedi gözü lambalarım, fren lambam, arkadaki yukarıdaki küçük ışıklarım, tail light, marker light. Hocam tırımın önüne gelir misiniz? Öne geçti. Son sinyal, sağ sinyal, acil durum sinyali, kısa farım, uzun farım ve kedi gözü lambalarım. Şu an araç içi ve araç dışı lamba sinyallerim bitirmişimdir. Pre-trip'e geçebiliriz.
Evet. Rıdvan hocamız içeriği Türkçe mealli şekilde anlattı. Bunu zaten biz çok basitleştirdik. Hani olabilecek en basit şekilde nasıl öğrencimize öğretiriz anlattık. Dışarıyı da birazcık özetleyecek bize ne yapmak lazım. Tabii hepsini anlatmayacak. Ondan sonra parka geçeceğiz. Şimdi Rıdvan hocam, dışarıda öğrencimiz neler yapmalı özetliyoruz.
Şimdi
Çünkü bu videoda şimdi aşağıda gösterdiğim video okulun kanalından girip bakabilirsiniz. Bu inspection'ın özet halini İngilizce şekilde bulabilirsiniz zaten.
aracım yağ akıntısı yapmıyor. Akıntı yok ve aracım sallanmıyor. Kedi göz lambalarım, clearance light. Burada reflektörümüz var. Bunu gösteriyorsun. Buraya gelip reflektör. Zaten her şey sırayla yukarıdan aşağıya böyle gideceksin. Clearance light and reflector light and turn signal light, amber in color, not cracked or broken. Yani kehribar renktedir.
Kehribar.
Evet. Kehribar renktedir. Kırık yok, çatlak yok. Hemen headlight'ımıza geldik. Lambalarımız, farımız. Not cracked or broken. No missing lenses. Yani kırık yok, çatlak yok. Lens unutulmamış. Kaputumuzu açtık. Burada hortumlarımızı ve kablolarımızı söyleyeceğiz. Sadece burada bir tane şey söyleyeceğiz. Kablolar ve hortumlar. Benim kablolarım kesik değil, çatlak değil, akıntı yok, sızıntı yok. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Aynı şekilde aynısını söyleyeceğiz. Bu sefer kablolar ve hortumlar diyeceğiz. Diğer tarafta hortumlar ve kablolar demiştik. Burada da kablolar ve hortumlar diyoruz. Yani diğer Kontrol ettim, diğer tarafla aynı. Ondan sonra geldik buraya, yağ çubuğunu gösteriyoruz. Şu yağ çubuğumuz. Bunu açmanıza gerek yok. Elinizde gösterin. Yağ çubuğu, oil dipstick. Burada antifriz koyduğumuz şeyimiz var. Coolant reservoir, steering power reservoir. Bunun üçünü aynı anda söylüyoruz. Çünkü diğer söylemlere aynı. All secure mounted, not cracked or broken, between and full, not leaning. Yani akıntı yok. Fren diskimizi söylüyoruz. Brake drum, secure mounted, not cracked or broken, no oil, no grease, indicate inner seal leak. Yani diyorum ki grease denmemiş, yağlanmamış, sağlam şekilde monte edilmiştir. Ondan sonra burada 2-3 parça daha söylüyoruz. Sonra arkaya gidiyoruz.
Yani çok basit. 32 puandan 22 puan.
Airline seal, electrical line, traktör frame.
Biraz bura.
Burada lastiği anlatmıyoruz. Lastik yok.
Önüne aynı diyoruz.
Aynen önüne aynı. Burada trailer apron ve fifth wheel'ler var. Onları anlatıyoruz içerideki. Bitti. Şeyler var. Şeritleri söylüyoruz ve lambalarımızı söylüyoruz. Bitti.
Bu kadar mı?
Bu kadar, evet. Dışarıda çok bir parça yok. 20'ye yakın bir parça var. Zaten unutma hakkında var. Sıkıntı yok.
Evet.
Çok detaya girmiyor. Buradaki sınav yapan görevliler senin İngilizce bilmediğini biliyor. Ben çok öğrenci mezun ettim. Yani gördüğüm söyleyeyim. Adam ıslık çalarak hocayı öne aldığı oluyordu. Bateri baksa maymun diyordu. Yangın tüpüne ezbırçime diyen oldu.
<laughs> Ezberçime.
Yani çok gördük.
Hafif Kürtçe karışımlı böyle.
He. Sınav görevlisi senin biliyor zaten. Bizim de okulumuzu tanıdıkları için. Önemli olan sürüşüne bakıyor. Yoldan çok bırakıyor bu arada, onu söyleyelim. Amerikalı değilsin yani. İstediğin kadar aksan yapmaya çalışsan bile yanlışını yapıyorsun. Bunlar çok basit şeyler. Sadece burada var bu arada. Diğer okullar gerçekten buraya göre çok zor. Her okulda yani ben çoğunu gördüm, biliyorum. Burası iyi.
Eyalete göre. Şimdi bunun nedeni de burada sınavı Ohio'da DMV yapmak zorunda değil. Biz kendimiz yapabiliyoruz.
Aynen.
Biz şu anda özel bir şirkette yaptırıyoruz. Belki bu video paylaştığımızda ya da bir hafta sonrasına ya da 2 hafta sonrasına büyük sürpriz geliyor. Sınavı ben yapacağım.
Vallahi
Yani o zamana kadar bekleyeyim.
Beklersen ben yaparım.
Tamam, ben beklerim.
Ben iki tane de hocamız, kendi çalışanlarımız sınav yerimizi açıyoruz toprak yerine hazır.
Aynen.
Eğitimleri var 2 hafta sonra. Onları yaptıktan sonra şimdi ne oldu? Öğrencimiz Tahir abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Okulun bitmiş. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ne güzel.
Tamam abi.
Sertifikamı alayım.
Sertifikanı ofisten alırsın.
Tamam.
Haftaya pazartesi sıkıntı yok, o da kolay.
Bir de bana sana zahmet bir iş bul be. Tamam.
Haftaya pazartesi gel. Senin sınav görevlin benim. Torpil yapmam, onu diyeyim.
Yapma.
Bunu diyeyim yani. Allah yukarıda, öyle bir durum olmaz ama şöyle bir durum, sana ırkçılık da yapmam ha. Tahir abinin gözü şöyle, Tahir abinin ülkesi Çorum, Çorumlu olduğu için bırakacağım.
Sakalı uzun. Ülke değil. Evet, ülke aslında Çorum.
Ülkesi Çorum olduğu için bırakacağım.
Doğru.
Şu bu kesinlikle olmaz.
Teşekkürler.
Adil bir şekilde ama biz yapacağız. Başka eyalette problem ne? İngilizce yok mu? Duymadım. Adam diyor ki İngilizce öğren gel. Florida, Kaliforniya. Şunu unuttuk. Bak bir de elinde kağıtla girebiliyorum biz de sınava. Elinde bir checklist var. Bütün parçaların adı yazıyor. Bölümleri. Yani no crack no broke yazmıyor da parçaların
Yani ne
Biliyorum ya.
kısımları.
Bize verdiler içeride, onu biliyorum.
unutmamaya çalış.
O kağıt elinde, sen unutsan Bakabilirsin. Yani olay burada kolaylaştırdılar. Daha da kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Biz de öğrencilerimiz için daha kolay nasıl öğretiriz ona bakıyoruz. Türkçe bilen hocalarımız, Rusça, Özbekçe, İspanyolca, Tacikçe bilen hocalarımız mevcut.
Evet.
O yüzden hangi ırk olursa olsun, Çorum bile olsa, Çorumlular alınmasın, gelebilir. Şimdi ilerleyelim.
Sağ ol.
Park yerlerimize doğru gidelim. Evet, şimdi öğrencilerimiz çalışıyor. Bu taraf bizim inspection bölümümüz. Öğrenciler gelip inspection çalışıyorlar. Tırlarımız mevcut. Odalı tırlarla, arkası dolu tırlarla. Hatta diğer tırlarımız da müsait. Boşta da tırlarımız çok. Öğrencilerimiz geliyor, inspection çalışıyor. Burada park kısmımız. Park kısmında da gene burada, orada, öbür tarafta tırlarımız var. Yol tırlarımızı gösterdik zaten. Evet. Hocalarımız çalışıyor. Kübalı hoca aldık işe. İspanyol müşterilerimiz için mikrofonla tanıtıyor. Şimdi bir sınıfımız dışarıda mezun olmak üzere, diğer sınıfımız içeride. Onlar inspection'a yoğunlaştı. Hocalarımız geliyor burada anlatıyorlar sürekli. Burada da park yapıyor arkadaşlarımız. Bunda da Ohio'da farklı. Bazı eyaletlerde park sınavında sizin 4 tane ayrı parktan sorumlu olduğunuz durum var. Düz git düz gel, offset, paralel ve 90 derece. Bu parkların hepsini yapmanız gerekiyor. Yaklaşık 15-20 dakikalık süren bir park. Bizde sadece bir park var. Bir platform var. Benim öğrencilerim 2 dakikada bitiriyor. 3 dakikada bitiriyor. Hatta yarışma yaptık. 14 öğrenci puan kaybetmeden yaptı. 8 tanesi herhalde 2-2,5 dakikada bitirdi. Yani burada da çok kolay. Çok hakkınız var. 8 puan ekstra hakkınız var. Bu eyalette bu şekilde.
Sınav iki aşamadan oluyor. Bir straight back, bir de offset olacak. Şimdi sınavda bu şekilde duruyorsunuz.
Şimdi
Zaten tır hazırlanıyor. In-cab'i, pre-trip'i bitirdikten sonra artık sınav parkına geçiyorsunuz. Şimdi arkadaşımız başlayacak buradan. Bumper'ını o çizginin içerisinde sokacak. Başlayalım. Çizgiyi de takip edelim. Tek seferde durması gerekiyor. Kafanızı buradan böyle çıkartıp bakabilirsiniz. Evet, durdu arkadaşımız. Frenlerini çekti ve kornasına bastı. Hemen burada kontrol ediyoruz. Bumper'ımız çizginin içerisindedir. Bu şekilde olacak. Eğer ki biraz daha içeride olsaydı 5 puanı giderdi. Veya dışarıda olsaydı 5 puanı giderdi. Şu an çok iyi. Devam edebilirsin.
ya bu kadar kolay bir park olabilir mi? Resmen düz git diyor sana. Tırı bilmeyen adam bile düz gidip önü koyabilir yani kutunun içine.
Evet.
İkinci.
Geldik şimdi komple çıktık burada bu şekilde. Buradaki şeylerimiz, dubalarımızı geçtik. Şimdi komple straight bir şekilde çıkacağız buradan. Devam edelim. Evet, komple bir şekilde çıkıyor arkadaşımız. Çizgilere dokunmuyor. Güzel.
Çok kolay ya. Düz git düz gel.
Çok güzel. İkinci kornasını çekiyor arkadaşımız. Şimdi offset'e başlayacak. Şimdi bilinen bir yanlış var, onu söyleyeyim size. Bu düz gelirken ön tekeriniz eğer ki buradaki çizgiye basarsa bir puan kaybediyorsunuz. Onu söyleyelim.
8 puandan.
8 puandan bir puan kaybediyorsunuz. Ama offset yaparken bu çizgiye dokunabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sadece de straight yaparken, düz gelirken bu çizgiye sakın dokunmayın. Sadece düz bir şekilde geleceksiniz. Bu kadar. Devam edelim. Şimdi offset yapıyoruz.
Burada arkadaşımız arka lastiğini bu dubanın, yeşil dubanın yanındaki çizgiye değdirmek zorunda. O çizgiyi de çekelim dubanın yanındaki. Evet, değdi görüyorsunuz. Bu çizgiye değmesi lazım tekeri. Değmezse kesinlikle 5 puanı gidiyor. Düdüğü çalıyor arkadaşımız, 3. düdüğü. Ve geliyor.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Buraya kadar ben hiç tıra binmeden bile bilmeyen adamın yapabileceği bir şey.
Yani normal.
Yani bu adam tırı buradan alıp bunun içine sokacak. Olay bu yani.
Öne almadan çok güzel bir şekilde yani aracı offset yaptı ve arka bumper'ını oradaki çizginin içerine sokacak ve sınavı bitmiş oluyor. Evet, şu an sınavım bitti diyor. Bu korna son sınavı. Arkadaşımız güzel olmuş. Tam kılı kılına <laughs> yapmış. Normalde bu çizgiyi geçmememiz lazım. Çünkü ne olur ne olmaz arkaya gidebilir.
Kabul ama.
Ama kabul olmuş. Çünkü sarı çizgiyi geçseydi kabul olmazdı.
Şimdi bunda 8 puan dedik ama 2 tane de bedava hakkı var. Yani 10 puan. 10 kere öne alabilir bu adam bunu yaparken. Kenarlara değmezse. Yani bu parktan birinin kalması çok düşük ihtimal. Güzel de eğitim veriyoruz. Tırlarımız da hep çalışıyor. Öğrencilerimiz dediğimiz gibi birbirleriyle kapışıyorlar. Burayı da geçti mi abi? Şimdi sırada ne var sınavda? Birinci hamle bitti. Inspection. Park bitti. Şimdi sıra geldi yola. Yolda gene belli bir puan sistemi var. Otomatik olarak kaldığınız durumlar kaldırıma vurursa, kırmızıda geçerse, hız limitini aşarsa, okul bölgelerinde özel hız limitlerini aşarsa kalıyor. Başka bir yerde ne var? Seni durdurup soru sorabiliyor. Tabelaları, başka şeyleri, puan sistemi vesaire daha çok daha fazla zorluyor. Hani iyi bir şoför olmanı bekliyor. Ama burada yani kaza yapma, sağa sola çarpma kardeşim. Sağ salim tırı getir götür. Polisten ceza yiyecek hareket yapma, hız limiti. Sinyallerini ver, ehliyetini al. Olay bundan ibaret. Türkçe permit'in gelişiyle de daha da güzelleşecek yakında inşallah. Baksana herkes güzelce yapıyor.
Kendi halinde takılıyor.
Evet.
Ya gayret ettiğinde biraz da yani burası kolay olduğu için her şekilde alabiliyorsun. Burada kasmaya gerek yok. Sadece tek insanlara tavsiyem. Burada öncelikle her zaman için pre-trip olsun, in-cab olsun. Park bir şekilde kolay zaten yaparlar. Kasmaya da gerek yok. Birbirinizi de kasmayın öğrenciler arasında. Bu da iyi bir şey değil.
Evet.
Çünkü moral, motivasyon her zaman önemlidir. Biz motivasyonla çalıştık arkadaşımızla birlikte. Ya bilmediğimiz halde Türkçesine kadar öğrendik İngilizcesini. Ya başarabiliyorsun, sıkıntı yok. Biz çok insan gördük dediğim gibi çok kolay.
Türkçe bilmeyen adam gördüm ya.
Ya Türkçeyi boş ver yani, adam ıslıkla öne çağırıyordu ve gülüp geçiyordu examiner'lar.
Evet, çok yakında kendi sınav yerimiz, kendi biletimizi kendimiz keseriz biz. Bunu da açma nedenlerimizden biri önerildik. Öğrenci sayımız, geçiş oranlarımız incelendi. Okulumuzun başarısı test edildi. Ohio'nun en başarılı okuluyuz şu anda ve bunu açmak için başvurduk. Hani bunu açmak için belli bir yıl okulu işletmek gerekiyor. Belli bir başarıda olmak gerekiyor. Bu çok büyük bir güven. Hani bunu açtın mı sen devletsin zaten. Direkt sen lisansı Veriyorsun. Tabii ki bizde asla yasa dışı bir şey olmaz ki onların garantisi de burada verdiğimiz süreler, sıkıntı yaşamamamız, eyaletin önermesi bizi. Burayı açıyoruz. TruckTrailerPro CDL Test Site. İstesen de başka eyaletten gel kardeşim. Ha, burada gel, sınavına gir. Ondan sonra başka okuldan gelecek öğrenciler de olacak. Sınav yerimiz burada olacak. Yan tarafta binamız var. Sıkıntımız yok. Yani olayı biraz şuna getiriyoruz. Türkçe permit'in de gelmesiyle beraber kardeşim ara beni, gel. Eğer green card'lı vatandaşsan bedava oku. Permit'ini gel al. Evimizde kal. Okuluna gel. Sınavını burada halledelim. Ehliyetini DMV'den al getir. İşini ayarlayalım. Şirketlerimiz burada mevcut. Bize her zaman gelip şoför soruyorlar. 8 ila 12 bin dolar arası kazanmanız mümkün. Yani bütün süreci burada halledebiliriz. Dediğim gibi bedava eğitim, taksitli eğitim ve indirim fırsatlarımız devam ediyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam.